Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Zümrüdüanka dizisi videosu ile birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Zümrüdüanka dizisi setinden gelen yepyeni e, final paylaşımlarını sizlere sunuyoruz. Bildiğimiz gibi iki bölüm sonra Zümrüdüanka dizisi final yapıyor ve e, ekibin bir arada olan mutlu, eğlenceli kamera arkası görüntülerini biz de sizler için paylaşıyoruz. Umarım hazırladığımız videomuzu siz de beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.